Aliyev temaslarda bulunmak için Azerbaycan'a gelen Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu'yu kabul etti. Cumhurbaşkanlığından yapılan açıklamaya göre Aliyev, Azerbaycan ordusunun topraklarını kurtarmak için yaptığı operasyondan ve Ermenistan'ın sivillere düzenlediği saldırıdan bahsetti. Aliyev, Ermenistan ordusu saflarında yabancı paralı askerlerin savaştığını anımsatarak bunun kabul edilmez olduğunu vurguladı. Bölgede geçici görevli Rus askerlerin bulunmasından memnuniyet duyduklarını ifade eden Aliyev şunları kaydetti. Azerbaycan'da Türkiye'nin Rusya ile kuracağı ortak merkez için iki ülke arasında yürütülen aktif müzakereleri de memnuniyetle karşılıyoruz. Bölgede istikrar ve güvenliğin güçlendirilmesi için bunun çok önemli bir unsur olduğuna inanıyoruz. Türkiye yönetimi ve bizzat Recep Tayyip Erdoğan'a askeri operasyonların durdurulması için ön koşulların oluşturulmasına katkıları için teşekkür ediyorum. Bizim için dost iki ülke olan Rusya ve Türkiye ateşkes gözetimi ve kontrolünü gerçekleştirecek. Bu komşumuz olan iki ülke arasındaki işbirliğin güçlendiğini göstermektedir. Şoygu da Dağlık Karabağ'da geçici görevli Rus askerlerin faaliyeti konusunda bilgi verdi. Rus askerlerin bölgede yirmi üç noktada konuşlandığını bildiren Şoygu, bazı ufak çatışmalar dışında ateşkese uyulduğunu aktardı.